Dikkat et ya.
Cihan seni ananı s**eyim.
Dur, smoke atmıyorum.
Orospu evladı. Koşarak vur ya.
Aim'in ne smoke attım ya.
Adam girdi hadi amına koyayım ya.
Aim'e-
İkiz de orada, o da orada. Sol sol.
Midde midde.
Bitti aynen orada.
Atayım ki.
doksan altı yapıyor lan.
Oha.
Biri doksan altı gözlüklü şekilli olan var ya, o doksan altı amına. Ha, o doksan altı ne?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Oy.
Biri gitti.
Ya siktir git kanka, bu eleman.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca. Spike A'da düştü.
Sana ne oğlum, bir dolar var belki.
Eymen hiç kimseye vuramayacak. Çok belli.
Öyle vuracaksın Enes. Buna böyle vuracaksın.
Helal.
Buna böyle vuracaksın.
Senin aim'ini sikeyim ben. Şu Neon'u nasıl vuramazsın? Aim koyamıyorsun. Amına koyayım oğlum.
Spike B'de düştü.
O nasıl oraya gitti amına?
Ne bileyim ya. Dönelim dedi.
Üç. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.